Surtaş Otomotiv'den herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum iki haftadır sizlere herhangi bir içerik üretemedim. Hastaydım. Gerçekten çok sağlam, yani üşüttüm diyebilirim sizlere. Testler negatifti çok şükür. Bu sefer geçen seferki gibi Covid olmadık. Ama domuz gribi diyorlar. Böyle bir salgın var diyor. Belki o da olmuş olabilir. Bilmiyorum. Çok şükür iyiyim. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Şu anda hastalık mevsimi. Herkes inanılmaz derecede hasta. Vakalar iyice artmış durumda. Eğer aşılarınız olmadıysanız mutlaka aşılarınızda olunuz. Buradan da söyleyeyim çünkü gerçekten koruyuculuğu yüksek. Hasta olup da aşı olan arkadaşlarım var. Çok hafif atlattılar. Onu söyleyebilirim. iki bin yirmi bir yılını verimli geçirdik diyebilirim. Çünkü aracın olmamasına rağmen, gerçekten araç sıkıntısı olmasına rağmen yine de biz araç satışı yapabildik. Az bir araç vardı ama o az aracı gerekli ve doğru kişilere aktarabildik. Bundan yana mutluyuz. Umarım iki bin yirmi iki yılda verimli geçer ve bol araçtan geçer. Herkesin gönlündeki araba, kalbindeki araba kendisinin olur arkadaşlar. Tek istediğim gerçekten benim de bu. Ve bunlarla ilgili zaten sürekli hep sizlere detay vermeye çalışıyorum ki doğru bilgilendirme yapayım. Siz de istediğiniz arabayı alın diye. Şimdi Ö T V ile, Ö T V matrağı değişti. Bununla ilgili izlemeyenler varsa tam üstte Ö T V matrağını koyuyorum. Onunla ilgili bir video çekmiştim. Tam şu üst köşede izleyebilirsiniz. Videoyu bitirdikten sonra bakabilirsiniz arkadaşlar. Ö T V matrağı dört yüz elli bin liraya çıktı. Peki dört yüz elli bin liraya çıkan matrahta Ö T V muaf kişiler ne alabiliyor? Yani şu anda iki bin yirmi ikiye girdik. Ne alıyor? Bunlarla ilgili hepsini anlatacağım sizlere. Öncelikle sizlere araç fiyatlarını anlatayım, kredi kampanyalarını anlatayım. Videonun sonuna doğru da Ö T V matrağına giren araçlarımızdan bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar iki bin yirmi bir model. Şu anda anlattıklarım hepsi iki bin yirmi bir model. iki bin yirmi ikilerle ilgili bir sonraki videoda çekeceğim. Öncelikle hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle Surtaş Otomotiv ve ben en içten dileklerimi kutluyoruz arkadaşlar. Umarım yeni yılınız sizlere sağlık, öncelik sağlık ve mutluluk getirir arkadaşlar. Kalbiniz sevgiyle dolsun. İstediğiniz araba, kalbinizdeki araba bir an önce evinizin kapısında olsun dileklerimle inşallah. Şimdi geçelim iki bin yirmi bir yılı araç modellerinin iki bin yirmi ikideki fiyatlarına. Arkadaşlar Corsa'mız şu anda üç yüz kırk iki bin liradan başlıyor manuel. Corsa'nın otomatiğine geçtiğimizde dört yüz yirmi bin lira gibi bir rakam bizleri karşılıyor. Edition otomatik. bir iki motor, yüz beygir sekiz ileri. Ama manuelleri yetmiş beş beygirden geliyor arkadaşlar ve beş ileri oluyor. Crossland cebimize geçtiğimizde Crossland'imiz dört yüz yirmi üçten başlıyor manuel Essential paket. bir iki motor yüz otuz beygir altı ileri manuel. Şu anda dört yüz yirmi üçten başlıyor. Diyelim ki otomatik istiyorsunuz. Aynı araba aynı paket. Otomatiğe geçtiğimizde dört yüz elli iki bin liraya çıkıyor rakamı.
Gelelim Mokka cephemize. Mokka cephemiz şu anda beş yüz elli beş bin liradan başlıyor. beş yüz elli beş bin lira Elegance bir iki yüz otuz beygir aracınızı alabiliyorsunuz. Yine sol üstte de koyacağım Elegance'ın, e, özellikleri de sol üstte olacak arkadaşlar. Elegance paket sizlere istediğiniz tüm donanımını sunabiliyor diyebilirim. Yani geri görüş kamerasından tutun da çelik jantına, led farlarına, dijital ekranlarına, dijital kadranlarına kadar birçok özelliği var. Kaçırmayın derim. Ve, ve araç çok dijital, çok güzel, yenilikçi. Yani lansmanlarda da tanıtımlarda da herkesi tekrar tekrar baktıran bir araba. Güzel bir araba arkadaşlar. Yani ben çok beğeniyorum. Ya beğendiğim için bana güzel geliyor diyeceğim ama lansmanlarda da Novada'ya gittiğimde de aracı tanıttığımda da orada herkes aracı çok beğenmişti. Yani Mokka gerçekten güzel bir araba. Grandland cephemize geçtiğimizde Grandland Edition bir iki yüz otuz beygir otomatik beş yüz seksen altı bin liradan başlıyor. Tabii bu fiyatların içinde metalik renkler yok arkadaşlar. Metalik renk ayrıyetten geliyor. Peki Combo Life'a geçelim. Combo Life şu anda üç yüz kırk yedi bin liradan başlıyor. üç yüz kırk yedi bin lira Combo Life Edition paket alabiliyorsunuz. Diyelim ki Combo Elegance almak istiyorsanız da şu anda dört yüz yirmi bin lira gibi bir rakamlar var diyebilirim. Cam tavanlı Elegance. Ve unutmadan şunu da söylemek istiyorum. Combo Elegance'larda artık orta konsol bütün bir şekilde geliyor arkadaşlar. Orta konsol bütün ve elektronik el freni var. Artık mekanik el freni ortada yok. Hep sürekli istiyorduk biz bunu. Sonunda Opel Türkiye bu isteklerimize cevap verdi ve orta konsolu dolu bir şekilde geldi. Araba şu anda dop dolu oldu diyebilirim. Yani gerçekten göz dolduruyor. Hayalet kadranlar da gelecek aslında. Onların da planı vardı gelecek olanların içerisinde ama malum çip sıkıntısından dolayı hayalet kadranlar maalesef entegre edilemedi bu seferki modellere. Ama iki bin yirmi iki modellerinde olma ihtimali olabilir. Bunlarla ilgili sizlere haber vereceğim. Combo Cargo cephemize geçtiğimizde Combo Cargo Edition kısa şase şu anda iki yüz altmış yedi bin T L arkadaşlar. Kısa şase tek kapılı iki yüz altmış yedi bin lira. Onunla ilgili videomda hemen sol üstte göreceksiniz. Combo Elegance birçok kargo firmasının, Trendyol'un, yani bir sürü internet üzerinden satış yapan firmaların tercih ettiği bir araba. Hem ticari anlamda çok konforlu bir araba, içi yüksek, büyük ve içindeki donanımlar da tüketiciyi memnun ediyor. Gerçekten aynaların katlanmasından tutun da sabitlemesine, koltukların altındaki ceplere kadar birçok özelliği var arkadaşlar. Aynı zamanda onun videosunu da hemen sol üstte koyacağım. Altlarda ahşap kaplamalar var arka taraflarda. Yani gayet güzel arkadaşlar.
Vivaro cephemize geçtiğimizde Vivaro'da şu anda üç yüz altmış bin lira gibi bir rakam var arkadaşlar. altı metreküplük iki sıfırlık bir aracım şu anda üç yüz altmış bin T L. Vivaro City'ye geçtiğimizde yani beş artı bir koltuklu, yarı camlı, yarı panel van. Vivaro City ile ilgili sizlere yine ben, e, güzel bir video çekeceğim. İlk defa geldi elimize, bir müşterimiz için getirttirdik. Bakalım beğenecek misiniz? Ben de merakla bekliyorum, bakalım nasıl bir video olacak. Zafira. Arkadaşlar otomobil ruhsatlı, çok yazan oldu ve hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Zafira'ya inanılmaz bir talep verdiniz ve videom şu anda yüz yetmiş bin izlendi. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Zafira otomobil ruhsatlı arkadaşlar, iki litre motor, yüz yetmiş beygir gücünde, hem seri hem de çok dolu bir araç. Üstteki videolarımı da koyacağım, izleyebilirsiniz. Eğer düşünürseniz ön sipariş açabiliriz Zafira ile ilgili ama ne zaman gelir o belli değil. Geçelim kredi kampanyalarına arkadaşlar. Arkadaşlar P S A Finans şu anda bizlere Mokka, Vivaro, Zafira, Vivaro City, Combo Cargo, Combo Elegance, Combo Life, yani Combo'nun tüm paketleri, tüm kasaları ve Vivaro'nun hem camlısı hem panelvanı hem Zafira ve Mokka. Bineklerde en güzeli Mokka. Şu anda yetmiş beş bin lira on iki ay yüzde sıfır faiz seçeneği mevcut arkadaşlar. Diyeceksiniz ki çok fazla bir şey değil belki ama şöyle söyleyeyim. Günümüzde şu anda kredi oranları iki, iki on beş, iki yirmilere dayanmışken yetmiş beş bin liranız cebinize kalsın. Neden harcayasınız? yetmiş beş bin lira on iki ay sıfır faiz. Buyurun gelin, hiçbir bankaya gitmenize gerek yok. Direkt masamızda beraber kredi girişlerimizi yapabiliriz. Çok pratik olacaktır ve hızlı bir şekilde onay alıp hemen kullandırabiliyoruz da. Yani çok güzel bir avantaj. Lütfen değerlendirin. Belki bazı bayilerde bunun bilgisini vermemiş olabilirler. Ben sizlere direkt olarak söylüyorum. Tüm Opel bayilerimizde Vivaro, Combo'nun tüm paketleri, Vivaro'nun tüm paketleri, Zafira ve Mokka yetmiş beş bin lira on iki ay P S A Finans'tan sıfır faiz cebinizde kullanabilirsiniz. Kullanın arkadaşlar. Gerçekten kullanın yani. İşinize yarar. Şimdi gelelim Ö T V muaf. Peki Ö T V muaf müşterilerimiz bizden hangi arabayı alacaklar? dört yüz elli bin lira gibi bir rakam koydular. Bence yeterli mi? Hiç değil. dört yüz elli bin lira gibi bir rakam yeterli değil. Bunun bir an önce güncellenmesi ve değişmesi lazım. Kendimce bunu söylüyorum arkadaşlar. Yani burada herhangi hiç kimsenin söylediği ya da bir şey yok. Bu tamamen benim fikrim. Çünkü engelli insanlar zaten aracın içinde engelli hastaları taşıyorlar. Araçlar büyük ve S U V olması lazım ya da sedan büyük bir araca binmeleri lazım. Şu anda benim engelli muafiyetine verdiğim arabalar bir. Corsa. Corsa Edition, Corsa Elegance, Corsa Ultimate. Hepsini Ö T V muaf verebiliyoruz arkadaşlar. Corsa'yı Ö T V muaf alabiliyorsunuz. iki. Bulabilirsiniz diyeceğim çünkü şu anda her bayinin elinde Crossland araç yok. Üretimde yine aksilikler var çünkü çip sorunu devam ediyor. Crossland az miktarda geliyor. Crossland'in Essential paketini manuel ya da otomatik alabiliyorsunuz arkadaşlar. Crossland Essential manuel ya da otomatik alabilirsiniz. Yani onun dışında Crossland'in diğer paketlerini alamıyorsunuz diyeceğim çünkü fiyat bareminin üzerinde kalıyor. Ama Essential, Essential otomatik alınabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Opel cephesinde Crossland, Corsa, Combo ama Combo'nun altını çizerek söylüyorum. Araç evet büyük, hacimli ama hafif ticari geçmekte. Sadece yüzde on beş Ö T V'si var. Ona göre gelin. Örnek veriyorum. dört yüz bin lira mı Combo? dört yüz bin liralık arabayı siz üç yüz elli bin liraya alabiliyorsunuz. Çünkü Ö T V'si yüzde on beş. Yani onda iki yüz bin liralara, iki yüz yirmi beş bin lira gelecek bir rakam söz konusu değil. Ona göre gelin. Gerçekten ihtiyacı olup da Combo'ya yönelen vatandaşlarımız da var. Yok değil. Çünkü tekerlekli sandalye koyacak. Tekerlekli sandalye akülü, sığmıyor. Mecbur Combo alıyor. İhtiyacı var çünkü adamın o arabaya. Ee, yani lüksten ziyade, S U V'dan ziyade onun büyük bir arabaya ihtiyacı var. O yüzden gelip alıyor. Alınmıyor da değil. Almak istiyorsanız da alın. Zaten Combo'nun da çok özellikleri var. Videolarımda da var arkadaşlar. Lütfen detaylı bir şekilde videolarıma bakın. Geçmişe dönük. Orada da tanıttım. Combo gerçekten çok dolu bir araba. Yani işinizi görür fazlasıyla. Yani Ö T V matra dört yüz elli bin lira oldu. Arabalar bunlar. iki bin yirmi iki modeller için de sizlere bir sonraki videomda bahsetmiş olacağım. iki bin yirmi iki model fiyatlarımız neler? Hangi arabalar iki bin yirmi ikide daha çok revaçta olacak? Bunları da bahsedeceğim. Şu anda elinizde araba var mı diye soracak olursanız elimizde aracımız var. Yani gelecek olan araçlarımız var. Sizlere Mokka bulabilirim. Gelecek olan araçlarla ilgili lütfen bayimizi arayın. Sizlere detaylı bilgi verelim. Gelecek olan arabalar olabiliyor. Bazen bayilerimizde, yani tek bizde değil her yerde, Türkiye genelinde kredisi çıkmayıp da iptale düşen ya da raporla alacaktır, Corsa alacaktır mesela, örnek veriyorum. Raporunda bir aksilik oldu. Ya da ne bileyim o anda adamın mali durumu müsaade etmedi. Kötü gitti işleri. Bu kişiler araçlarını iptale düşürebiliyorlar ve bu iptaller sonunda da araçlar boşa çıkabiliyor. Mutlaka bayilerimizi arayın, bizleri arayın. Biz de sizlere boşa çıkacak olan ya da çıkmış olan ya da gelecek olan, yani aklınıza ne geliyorsa bunlarla ilgili hepsini detaylı bir şekilde bilgi vereyim sizlere. Tek ben değil, tüm arkadaşlarım ve tüm diğer Opel bayileri sizlere bununla ilgili bilgi verebilirler. Şansınıza belki de istediğiniz araba karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Hiçbir şekilde karamsar olmayın. Her zaman umut dolu olun. Her zaman sevgi dolu olun. Hiçbir zaman iyilikten, sevgiden zarar gelmez.
Bir sonraki videomda sürpriz sizlere anlatacağım. Ama şu an için bir şey söylemiyorum. Eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa, anlatmak istediğiniz, bana şu anda soran oluyor. Diyor ki Erdal diyor Vivaro City'yi çekin. Vivaro City gelmeyecek mi? Sizlere Vivaro City'yi çekeceğim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde çekeceğim, anlatacağım. Dedim ya, mutlaka yazın yorumlara. Hangi videoyu istiyorsunuz? Hangi araçlarla ilgili tanıtım istiyorsunuz? Ne istiyorsanız yazın. Biz Surtaş Otomotiv olarak ve ben Erdal Gülüm olarak elimizden ne gelirse sizlere yardımcı olacağız arkadaşlar. Anlatacaklarım benim bugün bu kadardı. Eğer aklınızda kalan herhangi bir şey varsa sıfır iki yüz elli altı iki yüz yirmi altı kırk beş kırk beşi arayın. Açıklamalar bölümüne bakın, orada da numaram olacak. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Orada da detaylı bilgiler paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.